O da benim şey isminden dolayı çok sevdiğim bir e, bazuka diyeyim. R P G desem çünkü R P G bazuka açıkçası. Ee, adamlar iyi çevirdiler yalnız ha, biz bayağı gidiyorduk ha. Ya cidden şu an belli bir şey almaklama hevesim yok çünkü istediğim her şey demeyeyim de hemen hemen her şey var. Tabanca kasmam gerekiyor. Ama böyle tabanca only challenge daha düşünmüyorum böyle challenge'lar. Böyle belki üçüncü bölümde falan challenge yaparım sizin isteklerinize göre. E, challenge'da zaten herkes biliyordur büyük ihtimalle. <laughs> Ee, yani böyle sadece tabanca oynamak falan yani. Zaten biliyorsunuzdur, ben bunu niye açıklıyorum ki? Ee, yani tabanca, yani sadece tabanca challenge'ı ya da atıyorum bıçak challenge'ı. Ya böyle şeyler yapacağım. Ee, ve challenge dediğim zaman böyle sadece onunla oynamak değil. Yapam yani atıyorum her öldüğünde bir biber yiyeceğim falan yani öyle ilginç bir şeyler olacak. Hemen şöyle. Scoreboard team setup. Boop. Hey hey.
Na komm, ich nicht.
Okey, oynayalım bakalım. Kötü yanlış yerde doğdum. Hayır, bekle beni. Bekle beni. Gitme. Son dolmuş kaçıran çocuk gibi hissettim kendimi ya. Binemiyor muyum ben? Niye binemiyorum? Uf, oyunun bug'ına sıçayım ben ya. Neyse hazır base'de güvendeyken ben şunu bir...
Oh yo, mach du locker, das mega Dance an den ganzen Schauen.
Bekle lan ha. Tamam. Go go go.
Ja,
Bu arkadaşlar büyük ihtimalle en boktan sürücü. Araba mı sıkıştı?
Ja,
Arkaya bakayım. <laughs> Abi adam çok komik oturuyor lan.
oh Mann, ich bin
<laughs> Abi adam çok komik oturuyor lan. <laughs> Ah, önden yiyoruz beyler. Sağa çek, sağa, sağa çek, sağa, sağa çek, sağa.
Ja, ja.
Okey, asistimi de alırım böyle.
Kommt der.
Neyse, takıma bir yararımız olduğuna sevindim en azından. Ee, evet, bu bugün son oyunu. Yarın dediğim gibi Call of Duty Gaz çekeceğim.
Nein, ich
Ee, öbür arkadaşımla beraber, yani kanalın öbür oyuncusu mu diyeyim artık, ne diyeyim.
Oh nein.
Abi ben niye çok kötü oynuyorum? Ee, ben de mi böyle bir P D V, P D V miydi? Evet, P D V alsam ya. Evet, ben, ben de bir tür bir P D V alayım hemen. Hayır, P D V. U M P kırk beş P P.
Oh, lass ihn doch einfach mal. Ich wollte ihn gerade.
Hadi P P iki bin alalım.
Nee, der braucht.
Bu arkadaş T-bag yapıyor galiba.
Hı, arkada. Hay. Evet, o arkadaşın o arkadaşın sınır çıkmasına izin veremem. Oo güzel. Conquest Star aldım. <laughs> Hey. Yani seviniyorum çünkü level atlamada bayağı işe yarıyor ve Javelin'i açtım. Evet, istediğim her şey oluyor bugün ardı ardına. Evet. Genelde Conquest oynayacağım çünkü zaten Battlefield'ın klasik modu Conquest'tir. E, yanlış söylesem de beni düzeltin lütfen şeylerde, e, yorumlarda. E, yanlış hatırladığım kadarıyla altı tane abonem vardı. Umarım izlerler. Zaten çoğunluğu da arkadaşlarım. Hmm.
Das wäre
<laughs> Birbirimizi öldürdük. <laughs> Komikti bence, size kadar komik gelmese de bakıştık ki o komikti. Odaklamıyormuşum da siz yine rahat göremediniz galiba. Heh, tamamdır. Sen de can.
Ich gebe dir
Hop. P P'yi çok seviyorum ya. Can atın lan. Odaklan. Heh. Canım az. Arkadaşım bir can attı sağ olsun. Şunu açtınız mı lan? Aslında ben şurada fazla kalmamak lazım burada. Abi adamı öldüremediniz mi? O neymiş? Olsun. Alayım hadi. Aaaa! Sinirim bozuldu. Çok çok kötü oynuyorum bugün. Normalde kötü oynuyorum da normalde bu kadar da bu kadar kötü oynamıyorum yani. Niye böyle oldu anlamadım. Aşağı atlayayım. Hop. Oyun bir bug'a girdi o yüzden neyse. Ama bu P P iki bin çok seviyorum çünkü silah neredeyse hiç sekmiyor. Ya o cidden benim için çok güzel bir şey çünkü ben hayvan gibi ateş ederim. Tek sıkıntısı şey, şarjörleri falan az. O biraz benim hoşuma gitmiyor. Şuradan ineyim ben ya. Oo, ne oluyor lan? Al şunu be sen. Hayır, aa, aa, vuruluyorum. Ya yine mi M X dörtlü bebeği öldüm ya. M X dört de hiç iyi bir P D V R değil ama bazı herifler öyle bir kullanıyor ki yani. Ne bileyim. Adam bilmem, adam yirmiler, yirmi bilmem, yirmi küsür level. Ama M X dört ile ortalığı coşturuyor anasını satayım. Böyle yüz otuz levelleri falan sağ solluyor da. Ben zaten çok da iyi oyun biri değilim oyunda. Sniper, sniper diyorum. Tabancamda şöyle bir şey. M dokuz bu arada sormak isteyenler için. Şu adam ölmedi. Kaçma.
Hay. Odaklan, tamamdır. Bizim destek de gelmiş zaten bu sırada. Güzel. İyi, mermi var. Şuradan bir mermi alayım ben. Tamamdır. Mermiyi de fullledim. Şu niye odaklanmıyor ya? Bu odaklandı. Evet. Bu odaklanma sıkıntısı dediğim gibi böyle ilk birkaç video olacak. Üzgünüm bu konuda. Şurada adam mı var ki? Var galiba. Whoop. Hey hey. Oh shit. Tamamdır. Ee, ben hemen bir yot. Bir de odaklama. Bizdenmiş ya, ben de korktum. Umarım sesim iyi gelmiştir çünkü çok bağıra bağıra konuşuyorum. Umarım komşularına falan şikayet gelmez. Ben böyle ilk başta bu maç bitmez anasını satayım, baksana ya. Deminki yine çabuk bitti de bu bayağı çekişmeli geçiyor. Hatta çok da çekişmeli değil de ah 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 ah. Öl, tamamdır. Ben öldürmedim mi? Yapma ya. Ah! Bana sıkıyorlar. Adam gördüm. Odaklamam da lazım. Ne yapacağım hiç bilmiyorum şu an. Oldu şunu. De bunun şarjörü çabuk doluyor. Onu çok seviyorum. Koşarken odaklıyorum. Kör koşuyorum. Adama bile koşuyor olabilirim. Ay ya. <laughs> Ah, odaklama sıkıntıları işte. Neyse. Ne yapalım arkadaşlar, olur böyle şeyler. Ee, YouTube'a koymadan önce ilk, ben, ilk başta ben izleyeceğim bir de. Böyle bakacağım bir sıkıntı olmuş mu olmamış mı. Ne oluyor lan bu adama? Oyun bug'a mı girdi ki? Heh, tamam düzeldi. Ya hadi bakalım. Ah siktir, ah siktir, ah siktir. Gördünüz mü işte böyle. M X dörtte arkadaşlar bazen böyle çok iyi oynayabiliyorlar. Ya bir tek M X dört dediğim, atıyorum adam böyle A K on iki. Ama adam elliler falan olmuş ama adam A K on iki ortalığı coşturuyor yani. Ben şöyle bir squad değiştirmek zorundayım. Squad bayağı azaldı. Ha, bu kişi beş, bu, bu squad beş kişiymiş, tamamdır. <clears throat> Aşağıdan mı gitsek? Evet, aşağıdan gidelim. İn aşağıya. Çok güzel düşme efekti bu oyunda. Düşme efekti değil miydi düşme dayı? Heh.
Ya aslında ilk videoyu şeyle yapmak istiyordum. Böyle Siege of Shanghai var ya. E, oyunun betasından beri olan e, harita mı diyeyim, map mi diyeyim artık ne ya, iki tane şey zaten de. Hmm. Ona çekmek istiyordum. Çünkü o cidden çok güzel bir harita. Böyle yıkılan binayı biliyorsunuz zaten, hikayesini duymuşsunuzdur oynamasanız bile. O yani hop. Evet, mesela atıyorum böyle salonken lazerinizi açık tutmayın. Lazerinizi açık tutarsanız benim gibi noob arkadaşlar görüp sizi böyle öldürebilirler. Yani noob arkadaşlar değil mi? Yani böyle benim kadar noob olanlar bile sizi öldürebilirler diyeyim. Size böyle bir tavsiye vermiş olayım. Şöyle bir saklansam şu odaklama olayını halletsem hemen şurası iyi sanki. Tamamdır. Ee, odaklama cidden sıkıntı ya. Hmm. Evet, campaign ya campaign değil mi şimdi? Ee, ileriki serilerden bahsedeceğim. Yandaşım var demişim Uğur. Uğur G T A beş Online çekecek. Ben G T A beş Story çekeceğim. O Call of Duty Ghost'un hikayesini çekecek. Bir de biz ikimiz birlikte Call of Duty Ghost multiplayer çekeceğiz. Doldur şunu hemen. Ah be! Yine aynı adam değil mi? İşte e, beraber multiplayer çekeceğiz. O Ghost'u çekecek. G T A beş Story'yi ben daha önce bitirdim ama yine de oynamak istiyorum. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum sizin için de. E, tabii izlerseniz arkadaşlar sizin de öyle bir e, istemez gereken bir sıkıntı sorun var diyeyim. E, izlemeden çünkü tabii ki de hop. Ne yaptınız oğlum siz adama? <laughs> Güzeldi bu. Bu ne lan? Şey, adama şey ağaç sokmuşlar, nasıl becerdilerse artık. Bir de şey görmüşüm, bir dakika şurada saklan kaydedeyim hemen. Adam A T V'yi çatıya çıkartmıştı. <laughs> O çok, çok komikti. Bir de şey bir YouTube'da falan görmedim yani böyle. Adam bildiğiniz e, A T V ile çatıya çıkmıştı yani oyuna, çık, oyuna girdiğinde sniper'da arkadaş. Adam gitmiş bir şey yapmış, A T V çatıya çıkartmış böyle. Ee, herhalde asansöre sokağa çıkartıyorlar değil mi? Galiba. Asansöre sokmuş abi, üşenmemiş arkadaş. <laughs> Asansörden A T V ile çıkmış arkadaş. Oğlum bu oyun cidden kısır oyun lan. Kaç dakika oldu? otuz bir dakika olmuş. Az siktir. Neyse ne yapalım. İlk videomuzda uzun olsun diyeceğim de ağzıma sıçacak bunun yüzünden. Şöyle bir alalım.
Burası sanki biraz güvenli gibi ama. Ah siktir, tank geliyor. Abi korkuyorum. Tank, tank sesi duydum. Lazeri kapatsam mı ki? Diyeceğim de ben engineer'im ya, tankın ağzına sıçarım. Ya, sıçmak demeyeyim de yani. Tanka bir şeyler yaparım en azından. Böyle biraz puan alırım. Hadi bakalım. Bak ses hala geliyor. Şöyle bir arkadan geçirsem fena olmaz aslında ama hop şuraya atlayalım hemen. Şu yukarı çıkayım. Evet, yukarı sanki daha güvenli gibi. Hop. Okey. Oh, wow, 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 wow. Orada bir şey patladı. Korkuyorum. Çok değil de yani. Ya zaten ben buraya aldım ya. Şimdi kesin iki üç iki dakika sonra bir arkadaş gelip buraya alacak. Ya Battlefield dördün en sevdiğim şey şu quad bike'lar ya. Çok hızlılar ve böyle çok güzel uçuyorlar böyle. <laughs> Hop, tank uçtu orada. Şurada da bir adam gördüm. Odakla. Tamamdır. Güzel, burayı H D izlemenizi <laughs> izliyorum falan böyle. Çok güzel hareketler yapacağım. Bunu diyorum. Hayır, saklan. İndirdim. Medik yok mu medik? Oğlum harbiden çok kötü medik, medik lazım. Medik verin lan. Medik atın. Neyse. Ah be. Neyse. Ben bir bakayım nasıl oynuyorum ya. Scoreboard. O üçüncüyüm lan. Fena da gitmiyormuşum ha. yediye dokuz. Yanlış tuş. E, yine yanlış tuş. Ha, tamam. Of, bu oyun bitmez anasını satayım ya. Baksana. Kısır döngüye bağladık oyunu anasını satayım. A'da da A'da. Adam A'yı alıyor. Neyse Allah dursun, ben de hemen şöyle bir odaklanayım. Tamamdır. Evet, büyük ihtimalle odaklanma konusunda bu kadar şikayet eden ilk YouTuber.